Merhaba sevgili İleri Haber okurları ve İleri T V izleyicileri. Konuklarımızla beraber gündemi değerlendirdiğimiz Z raporunda bugün Cumhuriyet tarihinin en büyük katliamı olan on Ekim Ankara Katliamı davası avukatlarından Erkan Ünüvar'la beraberiz. Erkan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. yüz üç yurttaşımızın hayatını kaybettiği katliamın üstünden beş yıldan uzun bir süre geçti. Davanın dokuzuncu duruşması bugün Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü ve dava on dokuz Mart'a ertelendi.
<clears throat>
Evet Erkan Bey, bugünkü duruşma tamamen değişen yeni bir heyetle görüldü. Duruşmada bugün neler yaşandı? Sizin değerlendirmenizi istesek.
Evet. Şimdi bu duruşma grubu aslında e, tutuklu sanıklar dışında kalan firari sanıklar ve insanlığa karşı suçtan yargılanan Erman Ekinci bakımından devam eden duruşmalar. E, dokuzuncu duruşması yapılıyor bu firari sanıklarla ilgili ama bu duruşmadan önce bütün mahkeme heyeti tamamen değiştirildi. beş yıldır davaya bakan heyet tamamen dağıtıldı. Yeni bir heyete dosya teslim edildi. Bu tabii bizi bayağı bir endişelendirdi. Çünkü e, yaklaşık iki yüz klasöre yakın evrak var şu an dosyada ve yeni bir heyetin bu davayı ya yön vermesi biraz zor. Açıkçası bundan biraz tedirgin olduk. Zaten öncesinde de e, taleplerimiz yeterince karşılanmıyordu. E, çoğu reddediliyordu. Yani dosyanın e, saklanmaya, gizlenmeye çalışılan yönleri olduğunu, gerçek sorumluların saklanmaya çalışıldığına dair pek çok iz ve emare bulmuştuk dosyada. Bunların üzerine gitmeye çalışıyorduk. Şimdi bunlar böyle üst üste gelince, e, e, mahkeme heyeti de değiştirilince dosyanın kapatılmaya çalıştığı, çalışıldığına dair izlenimimiz güçlenmeye başladı giderek. Özellikle bugünkü duruşmada mahkemenin tavrı bu görüşümüzü de daha da güçlendiriyor. Çünkü bugün e, biz yine pek çok talebimiz olacaktı. Gerçekleri e, ortaya çıkarmak adına, gerçek sorumluları bulmak adına. E, bunların hiçbirini dillendiremeden e, tanık e, sorgusu esnasında e, aslında tanıkla ilgisi olmayan sanık müdafinin, sanık Erman Ekici'nin vekilinin tanığa sürekli e, cevap verme, sorulara cevap vermek zorunda değilsin gibi müdahalelerine mahkeme heyeti hiçbir şekilde müdahale etmedi ki bu direkt tanığın yönlendirilmesidir usul açısından.
Hı hı.
Sanık müdafinin böyle bir e, müdahalede bulunmaması gerekir. Mahkeme heyetinin bunu engellemesi gerekir. Mahkeme heyeti bunun yerine e, orada izleyicilerden birinin e, adalet istiyoruz sözü üzerine duruşmayı kesti. Bu kişinin salondan çıkarılmasını istedi. Yani adalet istiyoruz diyen müdahilin, bu insanlar yıllardır, beş yıldır büyük bir e, metanetle, sabırla bu davaları izliyorlar. Ve bugüne kadar hiç böyle bir şey de yaşamamıştık. Yani orada zaten mahkeme heyetinin, mahkeme başkanının müdahale etmesini gerektirecek bir durum da yaşanmadı açıkçası.
Hı hı.
Ancak ısrarla çıkarılmasını istedi. Çıkarıl, çıkmaması üzerine ve biz de ailelerin her zaman olduğu gibi yanında yer alıyoruz. Çünkü bu davanın gerçek sahipleri onlar. Onların söyledikleri sözlerin biz her zaman arkasındayız. Bir saygısızlık, bir hakaret vesaire de söz konusu değildi. Duruşma düzeni bozuldu diyerek duruşmaya ara verdi mahkeme başkanı ve duruşmayı terk etti.
Hı hı.
Şimdi bu hiç bugüne kadar altmış küsur duruşma boyunca yaşanmamış bir olaydı. Biz bunun bir bahane edilme olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Bundan sonraki süreçte de bu tür şeyler yaşanacaktır diye bekliyoruz. Ama biz tabii bunun bu süreç sonunda aynı şeyleri talep etmeye devam edeceğiz. Yani onda bir şey yok. Bu dava sürecek. Bir hafta sonraya erteledi zaten duruşmayı da. Ama mahkeme heyetinin tavrını görmüş olduk. Bundan sonra da biz de aynı şekilde taleplerimizi dillendirmeye devam edeceğiz kısacası. Diğer hani bu daha önceki süreçlerde bahsettiğim gibi yaşadığımız bazı sıkıntılar da olmuştu ama bu derecede olmamıştı. Bir şekilde çözülüyordu.
Hı hı.
Bugün çözülmemesi yani başka bir evreye geçildiğini açıkçası düşündürtüyor bize. Biz de ona göre e, gerekli tavrımızı alacağız.
Hı hı. Peki Erkan Bey, dün C H P Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün yanıtlaması istemiyle meclise bir soru önergesi verdi ve katliama ilişkin bazı iddiaların gerçeklik payını sordu.
Evet. <clears throat>
Bu iddialar arasında sanırım en çok dikkat çekeni katliamla ilgili soruşturmaya ait dokuz klasör evrakın soruşturmayı yürüten savcılar tarafından saklandığı iddiası. Bahse konu klasörler içerisinde katliamın en önemli sanıklarından Yakup Şahin'in katliamdan on gün önce ihbar edildiğine dair Nizip Cumhuriyet Savcılığı tarafından yapılan soruşturma evrakında bulunduğu iddia ediliyor. E, tabii aslında katliama ilişkin dava, ilk dava iki bin on altıda başlamıştı. Şu an süren dava ise iki bin on sekizden e, itibaren devam ediyor.
Evet. Evet.
Tüm dava sürecini değerlendirdiğinizde siz bu iddiaları ve bugüne kadar yürütülen dava sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Şimdi bu gerçekten e, tam bir e, ne diyelim bu davanın e, dönüm noktalarından biri oldu açıkçası. Çünkü bu dosyaların e, sonradan bulunması bazı gerçeklerin, bizim en başından beri söylediğimiz şekilde bazı gerçeklerin gizlendiği, bu davanın en başından itibaren soruşturmanın doğru düzgün yapılmadığı, bazı e, sanıkların, sanık olması gerekenlerin bu katliamın yaşanmasında sorumluluğu bulunan kamu görevlilerinin saklanmaya çalıştırıldığına dair biz en başından beri bunu iddia ediyoruz. Bu iddialarımızın en somut kanıtıydı bu kayıp dosyaların bulunması. Çünkü bu evrakların içinde dediğiniz gibi e, katliamdan önce katliamı gerçekleştiren canlı bombaları taşıyan Yakup Şahin'in bomba alırken aslında ihbar edildiği, buna rağmen hakkında hiçbir işlem yapılmadığı, Nizip Savcılığı'nın Gaziantep'teki savcılığa ve emniyete bunu bildirdiği halde Gaziantep Emniyeti'nin Yakup Şahin'le ilgili hiçbir şey yapmadığı ortaya çıktı.
Hı hı.
Bu tam anlamıyla bu katliamın gerçekleştirilmesinin göz göre göre izin verildi, yol verildiğini gösteren çok somut bir şey. Yani bundan daha açık ne olabilir bilmiyorum. Yani bir bomba alan birisi var, tespit ediliyor, hemen bildiriliyor ama bu kişi hakkında hiçbir işlem yapılmıyor ve bu insanlar on gün sonra Ankara'nın göbeğinde canlı bombaları patlatıyorlar. Şimdi burada hiç kimsenin sorumluluğu yok diyemez hiç kimse.
Hı hı.
Ve bu evraklar, işin en enteresan tarafı, bu evraklar soruşturmayı yürüten savcılar tarafından. Yani öyle tesadüfen falan değil. Biliniyor, önlerine geliyor ve bu evrakları mahkemeye sunmuyorlar. Böyle bir olaydan bahsetmiyorlar bile. İddianamede yok, hiçbir yerde yok. Biz bu olayı beş yıl sonra öğreniyoruz. Yargılama başladıktan sonra, katliamdan sonra. Şimdi bu gerçekler karşısında yani bizim söylediğimiz şeyin doğrulandığını üzülerek görüyoruz. Bu katliamda bunun gibi pek çok gizlenen nokta var. Yani sanıkların hepsi iki bin on ikiden beri izlenmiş, takip edilmiş. Hepsinin hakkında gözaltılar, davalar var ama bunlarla ilgili dosyada hiçbir evrak yok. Bunun gibi pek çok nokta var. Yani e, iddianameye baktığınızda sanki e, IŞİD'in Gaziantep hücresi işte iki bin on beş yılında bir araya gelmiş, böyle bir katliamı yapmış gibi anlatılıyor. Ama işin arka planı öyle değil.
Hı hı.
iki bin on ikiden itibaren yürütülen bir örgütlenme var. Bu, bu örgütlenmeye hiçbir şekilde müdahale etmeyen bir e, kamu, e, emniyet, M İ T, e, mahkemeler, yargı düzeni söz konusu. Şimdi bunlar açığa çıkmaya başlayınca biraz böyle dediğimiz gibi e, dosyanın bir an önce kapatılmaya çalışıldığını da görüyoruz. Ama biz tabii e, her zaman söylüyoruz, buna izin vermeyeceğiz. Gerek aileler, gerekse avukatlar olarak bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. Ta ki katliamın gerçek sorumluları da yargı karşısına çıkarılana kadar. Çünkü bugüne kadar yargılananlar e, katliamın bir parçasıdır, failleridir ama bunlarla sınırlı değildir. Biz en başından beri bunu iddia ediyoruz. Bunları ortaya çıkarana kadar da devam edeceğiz.
Evet Erkan Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Siz de zaten uzun bir günü atlattınız, daha fazla yormayalım sizi.
Evet, evet. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, sev- Çok sağ olun. Sevgili izleyicilerimiz, bugün on Ekim Ankara Katliamı davası avukatlarından Erkan Ünüvar'la beraberdik. Erkan Bey bize bugün görülen duruşmayı ve genel olarak dava sürecini değerlendirdi. Konuğumuza tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.